Bir zamanlar masal ormanında Arkadaşlar Ülkesi diye bir yer varmış. Bu ülkede her türlü hayvan hep birlikte dostça yaşar, her gün oyunlar oynar, eğlenirlermiş. Bu ülkede minik fil Filo, tavşan Tavşiş ve kaplumbağa Kapkap adında üç çok iyi arkadaş varmış. Filo kocaman kulakları, uzun hortumu ve sevimli gözleriyle çevresindekilere hep neşe saçarmış. Bir gün Filo, Tavşiş ve Kapkap, Hindistan Cevizi Kafesi adlı bir oyun oynamaya karar vermişler. Bu oyun için ormandaki en büyük Hindistan cevizlerini bulup onları yuvarlayarak belli bir hedefe götürmeleri gerekiyormuş. Herkes heyecanla buldukları Hindistan cevizlerini yuvarlamaya başlamış. Tavşan Tavşiş en hızlısı olduğu için Hindistan cevizini bir çırpıda öne taşımış. Kapkap da elinden geleni yaparak Hindistan cevizini yavaşça yuvarlamış. Filo ise Hindistan cevizini bir türlü istediği gibi yuvarlayamıyormuş. Onun gibi büyük bir fil bile zorlanıyormuş çünkü Hindistan cevizi çok kayganmış. Filo her seferinde yuvarlamayı denerken Hindistan cevizi sağa sola kayıyor, hatta bazen tekrar başlangıç noktasına geri dönüyormuş. Bu duruma biraz sinirlenmeye başlamış. Tavşan Tavşiş Filo'nun bu halini görünce "Haydi Filo, acele et, ben çoktan bitirmek üzereyim" diye seslenmiş. Bu sözler Filo'yu daha da sinirlendirmiş. Filo, "Ben bu oyundan nefret ettim" diyerek Hindistan cevizine bir yumruk atmış. Filo'nun yumruğu o kadar sertmiş ki Hindistan cevizi tavşişin üzerine doğru yuvarlanmış. Tavşiş tam zamanında kenara çekilmiş ama korkudan titremiş. Kapkap ise şaşkınlıkla ve korkuyla Filo'ya bakmış. Tavşiş üzgün bir şekilde Filo'ya yaklaşmış ve şöyle demiş: "Filo, neden böyle yaptın? Neredeyse bana vuracaktı. Bu beni gerçekten korkuttu ve üzdü." Filo, tavşişi o kadar kızgın ve üzgün görünce yaptığı davranışın yanlış olduğunu fark etmiş ve hemen pişman olmuş. "Özür dilerim tavşiş. Sinirlenmiştim ve bir an kontrolümü kaybettim. Sana zarar vermek istememiştim" demiş. Tavşiş ise nazikçe Filo'ya şöyle demiş: "Hepimiz bazen sinirleniriz Filo ama sinirli olduğumuzda yumruk atmak, vurmak doğru değil. Çünkü bu diğerlerinin canını yakabilir ve onları üzebilir." Filo o an vurmanın gerçekten kötü bir şey olduğunu anlamış. "Bir daha sinirlendiğimde sakin kalmaya çalışacağım ve yumruk atmayacağım" demiş. Tavşiş ve Kapkap Filo'nun özrünü kabul etmişler ve sevgiyle birbirlerine sarılmışlar. O günden sonra Filo sinirlendiğinde derin nefes almayı ve sakinleşmeyi öğrenmiş. Artık yumruk atmak yerine derin bir nefes alıp "hadi yavaşça düşün" demeyi kendine alışkanlık edinmiş. Kapkap ve Tavşiş de bu durumdan çok memnunmuş. Çünkü masal ormanında herkes birbirine saygılı ve nazik olduğunda oyunlar çok daha eğlenceli oluyormuş. Ve böylece Filo, Tavşiş ve Kapkap her gün dostça oyunlar oynayarak mutlu bir şekilde yaşamışlar.
Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı anlatana, biri arkadaşlarına karşı kibar davranan çocuklara, diğeri de şu an bu masalı dinleyen tüm çocuklara gelsin. Evet çocuklar, masalımız bitti, gelelim düşündüren sorumuza. Filo'nun öfkeyle yumruk attığı Hindistan cevizi tavşişe zarar verseydi, masal nasıl devam ederdi? Düşünün bakalım.
Filo filo sakin kal. Sinirlenme, nefes al. Yumruk değil dostluk var. Arkadaşlık ne güzel. Filo filo sakin kal. Sinirlenme, nefes al. Yumruk değil dostluk var. Arkadaşlık ne güzel. Filo filo sakin kal. Sinirlenme, nefes al. Yumruk değil dostluk var. Arkadaşlık ne?